Destekler çiftçiyle buluşuyor, tarım sektörü kalkınıyor. Baharın gelmesiyle hareketlenen tarımsal üretime Tarım ve Orman Bakanlığı da desteklemelerle can suyu oluyor. Hakkâri'nin Çukurca ilçesinde çiftçilere %75 hibeli 43 bin sebze fidesi dağıtıldı. İlçenin verimli tarım arazilerine sahip olduğunu söyleyen Vali Yardımcısı Furkan Berber, desteklerle rekoltenin artacağını belirtti.
Hakkari'mizde geçen yıl dağıtmış olduğumuz fidelerin çiftçilerimizden aldığımız dönüşlerle epey bereketli olduğunu, efendim iklime uygun olup epey ürün aldıklarını onlardan öğrendik. Bunlar tabii bizi çok sevindirdi.
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün organizasyonunda düzenlenen törende karpuz, domates ve biber fideleri çiftçilere teslim edildi. Fide desteğinden 103 üretici faydalandı. İstanbullu üreticiler de destek fideleri toprakla buluşturuyor.
Bizim amacımız bu kıymetli tarımsal potansiyeli sizlerle beraber en verimli şekilde sürdürülebilir bir yapıya büründürerek bugün olduğu gibi gelecekte de yine tarımsal üretimi bu topraklarda gerçekleştirmek.
Desteklerin çiftçiye ulaşması için projeler hazırladıklarını söyleyen Tarım ve Orman Müdürü Suat Parıldar, tarımın stratejik önemine dikkat çekti.
Tarım bir milli güvenlik meselesidir. Dolayısıyla bizim boş bırakacak bir karış tarım arazisi lüksümüz bulunmamaktadır.
Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında Silivri'de 1153 çiftçiye 740 bin sebze fidesi dağıtıldı. Bolaman Havzası projesini hayata geçiren Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü de arıcılara arılı kovan desteği sağladı.
Arıcılık sektörü ilimiz için oldukça önemli bir sektör. Türkiye'de en çok balın üretildiği iliz. Aynı zamanda 650 bin civarında bir kovan varlığımız var.
Desteklerin %70'inin proje kapsamında karşılandığını belirten İl Müdürü Kemal Yılmaz, arılı kovanların kalitenin korunmasına da katkısı olacağını vurguladı.
Biz bu sektörü daha da büyütmek ve geliştirmek istiyoruz. Bu kapsamda farklı projeler uyguluyoruz. Son olarak Bolaman Havzası projesi kapsamında yürüttüğümüz bir alt projeyle arıcılarımıza, 48 arıcımıza 50'şer adet arılı kovan vermek suretiyle toplam 2400 kovan dağıtımını gerçekleştirdik. Arılı kovanla beraber polen tuzakları ve propolis tuzakları da verdik. Yani bir yandan bal üretimi, bir yandan da polen ve propolis üretimi de gerçekleştirecek bu arıcılarımız.
Bolaman Havzası projesi kapsamında dağıtılan ekipman desteğiyle sektörün büyümesi, ürün çeşitliliğinin artması amaçlanıyor. Ordulu arıcılar kent ekonomisine yıllık 2,5 milyar lira katkı sağlıyor.